ATV'nin en iddialı dizilerinden biri olan Kardeşlerim dizisi oyuncularının özel hayatları sürekli gündeme geliyor. Bizler de bugün sizlere Kardeşlerim oyuncularının hayatlarını ve sevgililerini bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aslı Mavitan. Aslı Mavitan 22 Kasım 1980 senesinde İstanbul'da dünyaya geldi. 1973 Türkiye Güzeli Yıldız Arhan'ın kızı. Liseyi bitirdikten sonra eğitim hayatına Yeditepe Üniversitesi Radyo ve Televizyon bölümünde okudu. Aslı Mavitan kariyerine TV8 ekranlarında haber spikeri olarak adım attı. Haberleri kendine özgü tarzı sunumu sebebiyle yılın en iyi hafta sonu ana haber spikeri ödülüne layık görüldü. Aslı Mavitan televizyonculuk kariyerinin yanında oyunculuk da yapmaya başladı. Bir Aile Hikayesi, Gülperi, Arka Sokaklar gibi dizilerde rol aldı. Şimdilerde Kardeşlerim dizisinde Ayla karakterine hayat veriyor. Bir kere evlenip boşanan oyuncumuzun sevgilisi Serdar Bilgi'dir. Ogün Kaptanoğlu. Ogün Kaptanoğlu son günlerin popüler isimleri arasında bulunuyor. Ogün Kaptanoğlu 29 Aralık 1977 yılında İzmir'de dünyaya geldi. İlk orta ve lise eğitimlerini doğduğu şehir İzmir'de tamamladı. Karşıyaka ve Tuborg kulüplerinde basketbol ve yüzücülükle ilgilendi. Bu dönemlerde ajanslarda modellik yapmaya başladı. 6 yıl modellik yapan Kaptanoğlu televizyonlardan gelen tekliflere iki ayrı konseptle programlar sunmaya başladı. Bu dönemde 3 ayrı reklam filminde de rol aldı. Hababam Sınıfı, Deli Gönül, Karagül, Kuruluş Osman ve Uyanış Büyük Selçuklu gibi dizilerde rol aldı. Kardeşlerim dizisinde Berk'in babası Resul karakterine hayat veren oyuncu, Nişantaşı'nda bir kafede kız arkadaşıyla yemek yiyen Ogün Kaptanoğlu, kız arkadaşının ismini söylemekten kaçındı. Kaan Sevi. Kaan Sevi 25 Nisan 1994 yılında İzmir'de dünyaya geldi. İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema ve Televizyon Bölümü mezunu. Adı Efsane dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşayan Kaan Sevi, daha sonra Nöbet, İyi Oyun ve Dijital Esaret gibi yapımlarda rol aldı. Star TV ekranlarında yayınlanan Sefir'in Kızı dizisinde yer alan Kaan Sevi, son olarak Kardeşlerim dizisinde Mazlum karakterini canlandırdı. Genç oyuncumuzun sevgilisi, rol arkadaşı Lilya İrem Salman'dır. Berk Ali Çatal. Kardeşlerim dizisinin Tolgası Berk Ali Çatal 4 Mart 1995 İstanbul doğumlu. İstanbul Yeditepe Üniversitesi Oyunculuk Bölümünü bitiren Ali Çatal, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde temel oyunculuk eğitimi aldı. 2009'da 14 yaşındayken Aile Reisi adlı dizide ilk kez boy gösteren Berk Ali Çatal, 2014 yılında Beni Böyle Sev adlı dizide rol aldı. 2017'de Umutsuz Ev Kadınları, Söz, 2018'de Vatanım Sensin, 2020'de Çukur dizilerinde rolleri olmuştur. Kırmızı Oda dizisinde de gözüken genç oyuncu, Kardeşlerim dizisinde Tolga karakteriyle karşımıza çıktı. Oyuncumuzun sevgilisi, rol arkadaşı Nilsu Yılmaz. İşte ünlü çiftin samimi görüntüleri.
Recep Usta. Sosyal medya dünyasının yanı sıra ekranların da beğenilen isimlerinden birisi haline gelen başarılı oyuncu Usta, ATV ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisine Berk karakteriyle dahil oldu. Hayat verdiği Berk karakteriyle hem sosyal medya kullanıcılarından hem de diziyi izleyen kesimden oldukça iyi tepkiler alan başarılı isim, magazin gündeminin de aranılan isimlerinden birisi haline geldi. 2 Kasım 1997 yılında İstanbul'da dünyaya gelen başarılı oyuncu, sosyal medya fenomeni. Oyuncu Marmara Üniversitesi'nde Dış Ticaret bölümünden mezun oldu. Küçük yaşlardan itibaren oyunculuğa ayrı bir ilgisi olduğunu dile getiren başarılı isim, özel bir oyuncu koçuyla çalışarak tiyatro oyunlarında da yer almaya başladı. Ekranlarda ilk defa Şahsiyet dizisinde hayat verdiği Deva karakteriyle adını duyurdu. Genç oyuncumuzun sevgilisi Melis Minkari'dir. Onur Seyit Yaran. Manken ve dizi oyuncusu Onur Seyit, 1996 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Haliç Üniversitesi Spor Akademisi mezunu. İngilizce ve Almanca biliyor. Ayrıca fitnessla ilgilenen Onur Seyit Yaran, milli bir satranç oyuncusu olup 8 yıla kadar da lisanslı futbol oynamıştır. 2016 Best Model Türkiye ve Best Model of the World birincisi Onur Seyit Yaran, oyunculuğa ilk adımını attığı Kalk Gidelim dizisinde Canberk Dal rolünü canlandırmıştı. Ünlü oyuncumuz şimdilerde ise Kardeşlerim dizisinde Doruk karakterini canlandırıyor, sevgilisi hakkında ser verip sır vermezken hayatındaki kişinin magazin dünyasında tanınan bir kişi olmadığını ve sadece işiyle gündeme gelmek istediği için bu konuda çok konuşmak istemediğini belirtti. Yiğit Koçak. Yiğit Koçak 12 Ekim 1995 tarihinde Samsun'da dünyaya geldi. Tam adı Bilal Yiğit Koçak'tır. İnternet dünyasında Vine fenomeni olarak tanınan Yiğit Koçak, eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi'nde sürdürüyor. Genç oyuncu 2017 yılında yayınlanan Seni Kimler Aldı isimli diziyle oyunculuk kariyerine adım atmış, ardından 2019 yılında Kimse Bilmez dizisinde rol almıştır. Şimdilerde ATV ekranlarında yayınlanmakta olan Kardeşlerim dizisinde Ömer Eren karakterine hayat veriyor. Oyuncumuzun sevgilisi Berfe Sancak'tır. Ahu Yağtu. İş hayatına 1993 yılında modellikle başladı. Zaman içinde meslekhanesine, oyunculuktan moda editörlüğüne ve stil danışmanlığına kadar birçok iş daha ekledi. Bir dönem Biri Bizi Gözetliyor yarışması programında sunuculuk da yaptı. Kavak Yelleri, Aşk ve Ceza gibi birçok dizide yer aldı. Şu sıralar Kardeşlerim dizisinde Suzan Manyaslı karakterine hayat veriyor. Ünlü oyuncumuzun sevgilisi Efe Dursun'dur. Fadik Sevin Atasoy.
Küçük yaşta oyunculuğa ilgi duyan Fadik Sevin Atasoy henüz 4 yaşındayken Selçuk Tiyatro Festivali'nde devlet tiyatrolarının Teneke adlı oyununda rol aldı. Bu rolüyle henüz 4 yaşında en iyi oyuncu ödülünü aldı, TRT'de çocuk programlarında sunuculuk yaptı. İlk öğrenimine başlayana kadar ailesiyle birlikte turnelerde ve sahne arkasında yetişti. Birçok dizide rol alan oyuncumuz şimdilerde ise Kardeşlerim dizisinde Şengül Eren karakterine hayat veriyor. Ünlü oyuncu Fadik Sevin Atasoy, yurt dışından gelen erkek arkadaşıyla Nişantaşı'nda görüntülendi. Bir anda basın mensuplarını karşısında görünce ne yapacağını şaşıran Atasoy, aşk sorularından kaçmak için çözümü yakınlarda bulunan bir büfeye girmekte buldu.